Herkese merhabalar. Bu videomdaki konuğum Maria, Kadınları Kadınlar da Eziyor, Sorma ve Beş Kuşağın yazarı olan Emine Şenlikoğlu bu videodaki konuğum. Emine ablam hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsınız?
Hamdolsun bu halimiz için.
Ve de yanımda değerli eşi Recep Özkan abim videodaki konu. Abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, sağ ol.
Vaktimiz dar. Hemen alelacele bir röportaj yapalım. Ee, Emine ablam seni davet ettim kanalıma. Kırmadın.
Sizden kurtulamadım ki.
Sıkıştırdık. <laughs>
Yani ne söyledimse önümü kestiniz. Bir de bir kelimeniz etkiledi beni. Yoksa ben bu tür programlara çıkmıyorum.
Eyvallah ablam sağ olasın.
Ama bir söz söylediniz. O sözde dedim bu kardeşi kırmayayım.
Ben merak ettim şimdi hangi söz?
Dediniz ya arkamda kimse yok abla. Benim arkamda da kimse olmadığı için o acıyı, o kederi bildiğimden sizi geri çeviremedim. Sorulara geçersek.
Sağ olasın ablam.
Çünkü çok az vaktimiz var.
Evet.
Dersim başlıyor.
Hemen geçiyorum ablam sorulara. Emine ablam ilk sorumla başlıyorum. Kadın sesi haram mıdır?
Buyurun. Kadının kırıtan sesi haramdır. Kadın kırıtmayarak ciddi konuşuyorsa, yani kalpleri bozucu gayesi yoksa kadının, böyle işve cilve yapma gayesi yoksa sesi haram değildir.
Şart.
Velev ki bazı kadın sesi bazı erkeği etkilese bile. Çünkü Allah ona o hakkı vermişse kadın sadece kırıtmamaktan sorumludur. Bir de ihtiyacı kadar konuşmaktan.
Erkek kadına karşı sesini cilveli yaparsa erkeğin sesi de haramdır. Bunu çok kimse bilmiyor.
Evet. Güzel. Bu notu da silmezseniz iyi olur eşimin bu sözünü. Güzel. Güzel söyledi.
Peki Emine abla, Cübbeli Ahmet ekonominin kötüye gidişinin nedenini namaz kılmamaktan ve ibadet edilmediğinden dolayı olduğunu söyledi. Buna katılıyor musun?
Şimdi sahabe döneminde bile kıtlık olmuştur. En güzel ibadet yapılan dönem sahabe dönemidir. Orada bile çok büyük kıtlık yaşanmıştır. Kıtlık ayrı bir şey. Fakat böyle hocanın söylediğinde şöyle bir pay var. İbadetsizlikler tabii bir topluma farklı farklı belalar, musibetler getirir.
Şunu söyleyeyim. Ayette diyor ki Euzubillah ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i. Yani korkuyla ve açlıkla da imtihan ederim muhakkaktı diyor. Yani sözünde doğruluk payı da var. Tam tamamen doğru da değil.
Yani çok iyi ibadet yapan toplumlarda da kuraklık, ekonominin bozulması mümkün olabilir. Ekonomi zaten başlı başına bilgiyle alakalı, çalışmayla alakalı olduğu için kuraklıkla ekonomiyi biraz birbirinden bir yerde ayrı tutmak gerekiyor.
Peki Emine abla, yüz yıl sonrası dinsiz bir dünyada ahlak çöküntüsü sence yaşanır?
Bence yüz yıl sonra değil, bundan sonra dünya İslam'a, dine yönelecektir. Ama İslam'ı seçer ama başka dini seçer. Çoğunluk İslam'ı seçecektir. Araştırmalar bunu gösteriyor. Şu anda deizm ve ateizme doğru reklamlar çok fazla ama bu dönemde çok müthiş bir araştırma başlamıştır. Dolayısıyla on beş yirmi yıl sonra fevkalade bir şekilde İslam'a dönüş olacağını düşünüyorum.
Ama bir dönem dinsizlik olursa ne olur diye sorarsanız ahlaksızlık alır başını gider. Çünkü dinsizlikte ahlak yoktur. Bir dinsiz ahlaklı olabilir ama ateizmde ve deizmde ahlak kuralları yoktur. Eğer deist ve ateistte ahlak varsa bu dinden beslenme ya da fıtrattan gelen ahlakı korumuştur. Ee, Recep Efendi bir şey söyleyecek.
Buyur abi.
Buyur muhterem.
Ben İslam tarihini okudum ve okumaya devam ediyorum. Resulullah Aleyhisselam'ın devrinden sonra İslam en iyi şekilde bu çağda anlaşılıyor. Çünkü araştırma, okumayla İslam'ın gerçek yüzü daha iyi anlaşılıyor bu çağda.
Emine abla sorum geliyor. İslam ülkelerinde Kur'an-ı Kerim'i insanlar para verip alıyor. Fakat dinini öğrenmek isteyen fakir bir insan bundan mahrum oluyor. Buna istinaden soruyorum. Acaba Diyanet'e aktarılan milyonlarca lira ile Diyanet Başkanlığı Kur'an-ı Kerim'i kendi bütçesinden harcama yaparak vatandaşına neden bedava dağıtmıyor?
Vatandaşını niye bedava dağıtsın ki? Vatandaş alabiliyor. Alamayanlar istedikleri vakıflardan, derneklerden Kur'an-ı Kerim'i bedava bulabiliyor.
Şey var mı?
Diyanet de dağıtıyor. Bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorum. Çünkü Diyanet'in ücretsiz Kur'an-ı Kerim dağıttığını gördüm ben. Yani hangi yıllarda hatırlamıyorum ama demem o ki ücretsiz dağılıyor.
Anladım. Benim haberim yok.
Önemli olan Kur'an'ı ciddi manada hürafe katkısı olmadan okumak isteyen gönül, akıl arasın Kur'an'ı. Önemli olan bu.
Kur'an'da hacda şeytan taşıma ve Hacer-ül Esved taşına yüz sürme, el yüz sürme yokken şimdi zamanda uygulanan bu çeşit ritüel oluşturuyor mu? Sorayım mı?
Yani şimdi ben o konuda fazla bilgi bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. Hazreti Ömer diyor ki ey taş, biliyorum ki yani bu anlamda sana dokunmak ibadet değil ama Resulullah sana dokunduğu için ben de dokunuyorum. Yani dokunmak ibadet değildir. Yani o insanların psikolojik duygusudur. Ben de sevdiğime ait bir eser görsem, mendil görsem, bir kalem görsem ona ilgi gösteririm yani. O şekil her insanda olan bir duygu. İnsanlara ait, İnsanların kendi psikolojisine ait bir duygudur bu. Dinle ilgili değildir yani.
Peki Emine abla, Hazreti Muhammed bugün yaşasa idi Atatürk'e nefret edenleri kınar mı?
Atatürk'ten nefret edenleri kınar mı? Kınar mı bilmiyorum ama kendi inancını onlara anlatmaya çalışırdı zannediyorum. Öyle düşünüyorum. Zannediyorum sözünü düzeltiyorum. Evet, kendi inancını onlara aşılamaya, öğretmeye çalışırdı.
Burayı yanlış anladın.
Hayatı boyunca Mekke'de bugünkü Atatürkçüler gibi olan insanlara hep İslam'ı anlatmıştır.
Sen soruyu yanlış yerden aldın.
Buyurun.
Kınama derken neyi kastediyorsun?
Dindar kesim Atatürk'ü sevmiyor. Eğer Hazreti Muhammed bugün görseydi Atatürk'e atılan iftira şu bu hani annesinin gelene kadın olması gibi Duysa bu iftirayı atanları kınar mıydı?
Evet.
Dindar da olsa dahi. Bu anlamda söylüyorum.
Şimdi e, anladım.
Soruyu anladın mı şimdi?
Mustafa Kemal'ın annesine böyle bir hakaret, iftirayı kim yapmış ben onu bilmiyorum. İslami kesimin iftira yapması, yani içine sızanlar tarafından yapılabilir ama hakiki Müslüman, ben onun için iftira atanların Müslümanlığına hiç inanmam. İftira kim attı belli değil. Bu korkunç bir şey. Sadece Atatürkçülere nefret vermek için benim dondurma olayımı nasıl çarpıttılarsa, benim deizm ve ateizmde ahlak yoktur, bir insan annesi babasıyla evlense deizm ve ateizmde yasak yoktur sözümü deistler ve ateistler anne ve babalarıyla evlenebilir demişim gibi yaydılarsa, aynı şekilde bunu da çarpıtıyorlar ki Atatürkçü gençlik bizden nefret etsin. Onların gayesi bu. Atatürk'ün annesine yapılan bu iftirayı reddediyorum. Bu çok çirkin bir iftira demiştim. Şimdi bir defa Mustafa Kemal'ın fikirlerini konuşabilir. İslam'a zarar mı vermiştir? Kar mı vermiştir? Müslümanlara zulüm yapmış mıdır, yapmamış mıdır? Bu konuşulur. Bir annenin evladı kötü olsa da anne suçlanamaz. İyi olsa da anne tebrik edilemez eğer anne yetiştirmediyse. Anne iyi yetiştirdiyse o zaman anne veya baba tebrik edilebilir. Ben bu iftiraları şiddetle ve nefretle kınıyorum. Çok rezilce bir iftira ve İslami kesimin bir Müslümanın bu iftirayı çıkardığını sanmıyorum. Müslüman adına çıkarıldığını düşünüyorum. Şayet Müslüman çıkardıysa o Müslümana da yazıklar olsun, yuh olsun. Başka bir şey demiyorum.
Doblolu enişte.
Peki abla, eğer Tanrı insanın öz iradesiyle kötüyü seçeceğini ve bu yüzden de cehennemde sonsuz işkencelerle cezalandırılacağını girmeyelim.
Bu soruya girmeyelim.
Tamam, tamam.
Anladım ne soracağınızı. Soruya girmeyelim.
Peki,
Çünkü çok uzun cevap istiyor. Bizim o kadar vaktimiz yok.
peki Emine abla, din olmadan imana sahip olabilir miyiz?
Hayır. İman dini çizelgeye verilmiş adıdır. Yani bir insana imanlı diyebilmek için mutlaka onun dini inancı olması lazım. İnancının kurallarına inanması lazım. Mesela öyle bir inanması lazım ki Müslümanın bazı prensipleri vardır. Misal, Müslüman yaptığı günahı iftihar etmez. Bir başkalarına hünermiş gibi anlatmaz. Ya ben öyle içki içerdim ki diyor adam. Tövbe etmeden önce diyor. O asla kimse benim gibi dayanamazdı, ben sarhoş olmazdım. Al, bir Müslüman bunu yapmaz. Bir Müslüman hanımını, kocasını, çocuğunu zulümle ağlatmaz. Yani Müslüman zulmetmez. Zulmediyorsa onun Müslümanlığı ünlemlidir.
Peki Emine abla, birliği savunan dinler neden tarikat adı altında bölünüyor?
Şimdi bölünme maalesef Allah'ı dinlemediği için insanlar, kullar Allah'ı dinlemediği için oluyor bölünmeler.
Rant meselesi olabilir mi abla?
Efendim?
Rant meselesi olabilir mi?
Ranttan ziyade nefsanidir. Allah öyle tarif ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah şöyle söylüyor. Onlar nefislerinden dolayı ayrılığa düştüler. Kendilerini düşerler. Kendilerini ispat etmek için. Yani öyle gruplar var ki sırf kendi düşüncesini din zannettiği için o dini yaymaya çalışıyor. Rant meselesi de var mı? Bazı konularda evet, rant da var. Yani mesela birilerini ben bakıyorum, takip ediyorum. Eğer şöhretliyse, kitapları satılıyorsa en çok onun aleyhinde konuşuluyor. Kitapları satılmayan, bakıyorum onun kitabında neler neler var. Hatta kendi kapısında o yazar bir kez dahi eleştirmiyor. Buradan da anlıyorum ki rant endişesi var. Ama şunu da belirteyim, ben tamamen dini içerikli kitaplarımdan telif parası almıyorum. O yüzden de bunu açık açık söyleyebilme hakkına sahibim.
Alsan da kimse bir şey diyemez ki abla.
Yani kimse diyemez tabii ki.
Emine sonuçta yani.
Önceden alıyordum, dağıtıyordum. Şimdi çok pahalandı kitap. O yüzden şimdi almıyorum da, dağıtamıyorum da başkasına.
Peki Emine abla, Tanrı.
Neden Allah demiyorsunuz, sorabilir miyim?
Abla Tanrı da Türkçe bir kelime. Öz Türkçe. Ben Türk milliyetçisiyim.
Şimdi Erkan Bey, siz başka bir dile gittiğinizde Almanya'ya, Fransa'ya, şuraya buraya Erkan'ın adını Erçal, Eklan gibi bir şeyler yapsalar beğenir misiniz?
Genel.
Tanrı tapılan şey demektir. Sadece Allah'ın adı değil Tanrı.
Peki o zaman abla sorumu Allah olarak başlayayım.
Başka? Hayır hayır, güzel bir şey.
Şu an muhalefet etmeyelim.
Hayır, açıklama, niye siz muhalefetten uzak mısınız? Size de muhalefet edilebilsin ki programın tadı olsun. Öyle bir programı herkes yayınlamaz. Sizin yayınladığınızı görsünler. Sizin eleştirildiğiniz bir noktanın, ben kendimi, beni eleştiren yazıyı Mektup dergisinde yayınladım. Neden? Çünkü o eleştiren doğru söylüyordu.
Ama Türk Dil Kurumu'nda Tanrı cümlesi Allah yerine de geçiyor.
Ama Türk Dil Kurumu zaten zaten Allah'a karşı bir kurumdu yani.
Yani ben böyle benimsiyorum sonuçta. Ama bu bakın Tanrı demek Hristiyanların kullandığı bir cümle değil.
Ben öyle bir şey demedim ki.
O zaman öyle değilse benim benimsediğim
Öyle değil. Tanrı sadece Allah değil dedim. Tapılan şey, bu ne olursa olsun.
Allah da tapılan anlamında değil mi?
Tapılan, Allah da tapılan şey ama özel isim değil Tanrı. Anlatamadım.
Neyse o zaman sorumu Allah diye düzeltiyorum.
He.
Peki Emine abla,
Ama niye diyor? Çok güzel oldu işte, insanlar öğrenmiş oldu Tanrı denmiyor.
ya bu çok... Peki Emine abla, evli insanlar son kırk yıldır tüp bebek yöntemiyle doğmasını istediği bebeklerin cinsiyetini bile belirler hale geldi. Hal böyleyken insanlar Allah'ın rolünü üstlenmiş olmuyor mu? Ve tüp bebek sahibi olan aileler Allah'ın kaderine baş kaldırıp günaha girmiyor mu?
Şimdi tüp bebek haram değildir ama her kadın kendi nikahlısından yararlanmak kaydıyla haram değil. Buna haram diyenlerin İslami bir kaynağı yoktur.
Ancak başkalarından veya sperm bankalarından, işte benim Sorma Nasılsa Cevabı Yok isimli romanım, sperm bankasından alınan bir çocuğun hayatı. O şekilde bankalardan, başkalarından alınması caiz değil. Ama kendi eşinden olmak kaydıyla tüp bebek caizdir. Ama kız olsun erkek olsun seçimine karışılması tahminimce, ben dini bir fetva olarak vermiyorum. Bu iyi bir şey değil. Tüp bebeğin kendisi de Allah'ın işine karışmak gibi değildir. Sadece seçimleri kişiler kendi yaparsa bu karışmak gibi olur. Yani kız istiyorum, işte erkek istiyorum. Cehennemlik olmazlar ama hata olur yani.
Yok yok, Allah'ın işine karışmış olma. Niye karışmış?
Evet.
Eğer öyle bir şey olsa Allah ona müsaade etmezdi. Demek ki tıp yapabildiğine göre Allah müsaade ediyor.
Allah.
Erkekle onu imtihan eder, kız aldıysa kızıyla imtihan eder. Yani bu Allah'ın işine karışmamış olur mu? Niye karışsın ki?
Yani bir bakış açısı meselesi bu.
Ben o görüşte değilim.
Eşim öyle, ben böyle düşünüyorum. Devam edelim.
Peki Emine abla, din olmasaydı bugünkü teknoloji sence olur muydu?
Teknoloji olurdu, evet, din olmasa da teknoloji olurdu. Ama bugün Türkiye'nin başında dindarlar olmasaydı Türkiye Suriye gibi olurdu, sürünürdü, bir adım ileri gidemezdi. Bunu da inkar etmeyelim ve lütfen bu cümlemi asla kesmeyin. Rica ediyorum mümkünse.
Kesmem abla.
Evet.
Peki Emine abla, lüks giyim markalarına servet yatıran insanlar günaha giriyor mu?
Markadan markaya fark var. Bir marka da vardır. İslam düşmanının markasıdır o. Onu almakta, giymekte, ona para yatırmakta tabii ki günah. Tabii ki düşmana hizmet etmiş oluyor. Ona yardımcı olmuş oluyor. Müslümanların kıyımında, Müslümanların zayıf düşmesinde, öldürülmesinde, aç kalmasında hep yardımcı olmuş oluyor. O yüzden bazı markalar görüyorum, Müslümanlar bile o markaları giyiyor. Ciğerimden böyle bir kılıç yarası geçmiş gibi hissediyorum kendimi. O kadar kötü oluyorum. İnsan anasına küfredenin eşyasını alır giyer mi? Giymez. E, dinine küfredenin alıp giyiyorsun. Bir de Müslümana zulmedenin ve Müslümanı öldürenin malını alıp giyiyorsun.
Peki abla, Müslüman bir lüks giyim firmasından alınca günah azalıyor mu?
Tabii yani Müslüman diyorsun, tabii ki alır. Yani marka da olsa Müslümansa alır.
Ama israf var.
Zekatını veriyorsa, kibirli bir insan değilse, işte ben şu markadan giyiniyorum bakın gibi gösteriş yapmıyorsa caiz olur ama gösteriş için yapıyorsa o zaten helaktadır. Çünkü gösteriş kötü bir şey, haram bir şey. Gösterişçi olmak çok korkunç.
Caiz ise de doğru bir şey değil.
Ee,
Mesela
Dinen caiz olsa da aslında vicdanen
evet.
ha kesinlikle caiz diyenler de
caiz değil.
Evet.
var. Çünkü soruyorlar Peygamberimize, biz neyini zekat verelim, neyini? İhtiyacının dışındakileri verin.
Maalesef bu ayete göre hareket edilmiyor.
Verin. Yani bu ayete göre şu anda İslam ülkesinde hiç kimse yok gibi, yani bildiklerimde diyeyim. Yani yok denecek kadar azdı da bu ayeti dahi yani şurada üç beş sene ancak oldu idrak edilir. Çünkü tamamen sağda solda işitmiş, dinlemiş olduğumuz hocaların eski klasik kitapların görüşlere göre aldığım iş için efendim zekatını verdi mi iş tamam, ama ayet öyle demiyor ki İhtiyacından fazlasını verin diyor. İhtiyacından fazlasını kim veriyor ki? Öyle bir şey olsa dünyada açlık kalmaz. Bırak Müslümanları, Afrika'da da açlık kalmaz. Bunun için yani diyelim ki bazı kişiler cevaz da verirse bunu vicdanen bir insanın lüks hayat sürmesi doğru bir şey değil.
Evet. Dünyada aç varsa bugün tüm dindarların yeterince açlarla ilgilenmemesi sebebiyledir. Ayrıca şunu söyleyeyim. Lüks dedik ya, lüks değil de Müslüman kaliteli mal kullanamaz mı? Kullanır, zekatını yerli yerince vermişse. Kalite ile lüks hayranlığını birbirinden ayıralım. Kalite giymek, kaliteli eşya kullanmak suç değildir. Tekrar tekrar böyle israfa gitmemek kaydıyla bir tane kaliteli mal alır ama yıllarca kullanır. Biri de var, o kaliteli malını gösterdikten sonra bir giydiğini öbür düğünde giymeyenler var. Bu israftır işte. Bu israftır. Bu Allah'tan tam manasıyla korkmamaktır. İslam'ı idrak edememektir. İslam şuurunu yeterince idraktan uzakta yaşamaktır. Yeterince yaşayamamaktır. Kelimeyi ters kullandım. Yeterince yaşayamamanın bedelini tüm dünya çekiyor. Maalesef fakirler de her yerde çekiyor yani.
Peki Emine abla, ülkemizde İslam dininin siyasi ve ticari amaçlar için kullanıldığını düşünüyor musun?
Şimdi İslam'da siyaset vardır. İslam'da din siyaset için kullanılmıyor. Bilakis şöyle düşünün. Mesela Recep Tayyip Erdoğan dindar olmasaydı bu ülkede dinsizler tarafından alkışlanacak mıydı? Bugün aleyhinde olanlar onu göklere çıkartır mıydı? Evet, çıkartırdı. C H P'sinden bilmem kimlerine kadar. Buradan ben o yüzden hep deistlere ve ateistlere, Kemalistlere, Kamalistlere hepsine diyorum ki bakın, şartlanmış olarak aleyhte konuşuyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan dindar olmasaydı daha çok reyting alırdı dünyada ve Türkiye'de de bugünkü aleyhinde olunan gruplar tarafından el üstü tutulurdu, alkışlanırdı. Asla dini siyasete ediyor ya da dinsizliği siyasete alet ediyor denmezdi. Hayır. Recep Tayyip Erdoğan AK Parti dini siyasete alet etmiyor. Bilakis, bilakis dindar oldukları için bazı zararları bile var yani. Ama üstleniyorlar o zararları.
Ben şu kadar, yani bu ille Tayyip Erdoğan iş değil. Herhangi bir dini yaşayan bir kişi İslam'dan, dinden bahsediyorsa o dini alet ediyor demek değildir. Alet de ediyor demek kendisi yaşamadığı halde dinden bahsediyorsa o alet ediyordur.
Diyor.
Bir komünist adam komünizmi anlatıyor ama yani komünizmi tatbik etmiyorsa niye anlatıyorsun?
Evet.
Sen alet ediyorsun gibi. Yani İslam'ı yaşamayan insana sen dini siyasete alet ediyorsun denmez. Rahmetli Erbakan Hoca senelerdir söyledikleri gibi, halbuki Erbakan Hoca küçükten beri İslam'ı yaşayan biri.
Dindardı yani.
Tayyip Erdoğan da öyle. Ben Fatih İmam Hatip Okulu'nda beraber okuduk Tayyip Bey'le, benden abi diyordum.
Siyasete girince dinsiz mi olalım yani?
Küçükten beri İslam'ı yaşayan bir kimse. Bu kişi İslam'dan bahsederse bu dini siyasete alet ediyor demek değildir ki. Ama İslam'ı Tatbik etmeyen, İslam'ı yaşamayan birisi söylüyorsa o alet ediyordur.
Ey Allah'ın ümmetleri diyen siyasetçi vardı değil mi?
Alet eder demektir yani.
O kadar dinini bilmiyor ki ama konuşurken Allah'ın ümmetleri diye Kabe'de Muhammed'in mezarı, Müslümanlar Muhammed'in mezarına dönüyor diye sözde aydın, sözde araştırmacı insanlar gördük. Niye? Çünkü İslam'ı bilmeden İslam'ı yaşıyormuş gibi göründüler. Asıl onlar dini siyasete alet ediyorlar. Süleyman Demirel bunlardan birisiydi. Çok şarlatan, dini kullanan, aslında dinsiz olan ama dinsizliğini hiçbir zaman ilan etmeyen bir insandı. Namaz kıldığına bakmayın. Kur'an'dan şu şu ayetleri çıkartalım diyen insan dinsizdir. Ama dinsizliğini göstermez.
Peki Emine abla, ucuz sebze meyve için akşam pazarına çıkın diyen Diyanet İşleri Bakanlığı Alanya'da beş yıldız bir oteli kapatarak yaklaşık beş yüz Diyanet personeli ile dört gün beş gece otelin keyfini sürdü. Sus, kaderine razı ol, haline şükret diyenler neden böyle bir olaya imza atıyor?
Şimdi bakın, bu eleştiri basında geçti. Çok yanlış ve çok saçma bir eleştiri. Yani Diyanet İşleri Başkanı da bir insan ve aile ekonomisini bilen bir insan. Söylediği, verdiği akıl güzel değil mi? Gayet güzel bir akıl vermiş. Peki toplantıyı pazarda mı yapsaydı Diyanet İşleri Başkanı veya herhangi bir başkan veya herhangi bir bakan böyle söylediyse, insanlığa faydalı bir kelime kullandıysa gidip de o da toplantıyı pazarda mı yapsın yani? Tabii ki otellerde yapacak. Bazı oteller reklam olsun diye bedava bile veriyor toplantıyı. Yani bunlar AK Parti'de eleştirecek bir şey bulamayanların uydurdukları eleştiri tarzı, uydurmasyon bir eleştiri. Siz de medyadan aldınız haklı olarak. Tabii ki, tabii ki.
Doğrusu zoruma gidiyor yani.
Tabii ki bu yersiz bir kıyaslama, gayet güzel söylemiş. Pazara sonradan gitmek gayet faydalıdır. Bizim geldik yerimize.
Bir iki sorum daha vardı ama ne yapayım?
Evet, buyurun alayım iki soruyu.
Peki Emine abla, Allah'ın kusurlu yarattığı kullarını iyileştirmek için çabalayan doktorlar Allah'ın işine karışmak suretiyle şirk koşmuş oluyorlar mı? Bunun bedelini de cehennemde yanarak ödeyecekler mi?
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Öyle her hatada cehennemde yanmak yok. Ayrıca doktorların bugün tıpta göstermiş oldukları başarı Allah'ın kullar eliyle yaptıklarıdır, yarattıklarıdır. Dolayısıyla tıpta bulunan her şeyin ilk yaratıcısı Allah'tır. Beyinlere onu yerleştiren Allah'tır. Ayrıca Allah kusurlu yaratmaz. Mutlaka ya doğum esnasında bir şeyler olmuştur. Çeşitli sebepleri var bu engelli olmasının, kusurlu olmasının. Bunu da bir parantez açarak söyleyeyim ama fakat detayı konusunda bilgim yok. Sadece şu kadarını tekrar edeyim. Teknoloji bile Allah'ın kullar eliyle teknoloji yaratmasıdır. Tıpta ameliyat ediliyorsa Allah'ın sanatını kullara vermesidir. Başka var mıydı?
Son bir sorumla bitiriyorum abla.
Buyurun.
Din görevlileri maaşlarını devletten alıyor. Devlet ise bu paraları halktan aldığı vergilerle ödüyor.
Evet.
Vergi verenlerin içinde de meyhanecisi de var, tekelbayi esnafı da var, şans oyunu oynatanlar da var.
Evet.
Bu durumda din görevlilerinin aldıkları maaş caiz midir?
Ha, din görevlileri o maaşı almıyor. Ee, hayır, imamlar, din görevlileri o maaşı almıyor.
İmamlar diyorum ben.
Çeşitli helal yolla kazanılan maaşları alıyor. O tür maaşlar da meyhaneyi, bilmem ne haneyi onaylayanlara veriliyor o tür maaşlar.
Yani devletin helal vergiden almış olduğu...
Ben böyle diyorum. Ayrıca ayrıca değiştirelim.
Ben açacağım.
Hadi kapatalım meyhaneleri, başka haneleri, kadın satış yerlerini. Hadi kapatalım. İlk karşı çıkacak olan C H P'dir.
Son bir sorum.
Buyurun.
Videomun e, YouTube kanalında yayınlanmasına izin veriyorum abla.
Tabii ama benim sözlerimden kesmeyesin.
Yok yok, sıkıntı şey yap, takarım.
Tabii o.
Tabii tabii. Bir videomuz daha burada sona erdi arkadaşlar.
Peki. Peki.
Emine ablamızın acil işi olduğundan veda edemedi. Onun yerine ben ediyorum. Esen kalın.
Peki. Allah'a emanet olun.
Sağ ol abla. Benim sen de. Nerede bırakayım ben? Yok.
Sen, sen kendi işine bak, tamam bizim iş bitti.
Ha, bizimki bitti.
Tabii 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 biz burada.
Tamam, ben iyilik edin dedim. Özür dilerim. Gel abi.
Yok canım yok. Ne ya?
Olur mu?
Ya rica ederim. Ben de bir şey yapıyorum.
Gel abi.
Olmaz ne yapayım?